Fenerbahçe'de son dönemde gözden düşen ve performansıyla eleştirilen Sebastian Szymanski için vatandaşı Michal Nalepa gündeme adeta bomba gibi düşen açıklamalarda bulundu. Türkiye'de Giresunspor, Sakaryaspor, Çorum FK ve Gençler Birliği formaları da giyen Michal Nalepa, Sebastian Szymanski ile ilgili Polonya basınına konuştu. Gazeteci Tomasz Kwiakala'ya röportaj veren Michal Nalepa, Szymanski'nin Fenerbahçe'deki durumunu değerlendirdi. Szymanski kenarda kaldı. Jose Mourinho'nun ayrılışı sonrası Szymanski'nin gözden düştüğünü belirten Nalepa, konuşmasına genel olarak Szymanski'nin Türkiye Ligi standartlarına göre çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ancak şu an kulüpte biraz sıkıntılı. Mourinho onu seviyor ve destekliyordu ancak Türkler, Mourinho gibi düşünmüyordu. O ayrıldığından beri biraz kenarda kaldı şeklinde başladı. Beni burada sevmiyorlar, Szymanski için çarpıcı sözler sarf eden Nalepa, genel olarak ondan hoşlanmıyorlar. Kendisi de söyledi beni burada sevmiyorlar dedi şeklinde konuştu. Öte yandan Polonya basını, tüm bu durum göz önüne alındığında Szymanski'nin ara transfer döneminde Fenerbahçe'den ayrılık kararı alabileceğini yazdı. Yine aynı haberde Szymanski'nin sözleşmesinin 2027'de biteceği ve oyuncuyu transfer etmek isteyen takımların Fenerbahçe'ye hatırı sayılır bir meblağ ödemesi gerekeceği vurgulandı.